Burası Cunda Adası'nda Kesebir peynircisi. Üretimlerin hepsi kendi imalatımızdır. Sepet peynirinin yapılışı tamamen elle. Doğal yoldan yapılır. Kaynanmış sütten 32 dereceye kadar soğutulup teleme sepetlere basılıp elle ovulup tuzlanarak yapılır. 45 gün sonra en azından vitrine çıkarılıp satışa gelir. Eğer daha sertleşmesini isterseniz 45 gün sonrası salamuraya koyarsınız, beklersiniz. İçine bir güzel yağ indirir. Yani eski Giritlilerin sepet peyniri olur. Kelle peyniridir öteki ismi de. İsterseniz zeytinyağına basabilirsiniz. Gömmek şartıyla. İçine baharat koyabilirsiniz. Izgara yapabilirsiniz bunu. Tostların içinde. Salatalarda.
Rendeleyerek, değil mi?
Rende yapabilirsiniz.
Rendeyle.
Tabii rende yapabilirsiniz.
Kızartmaya müsait dediniz.
Müsait. Ama en güzel tarafı tamamen elle ovulması.
Doğal yemek.
Doğal.
Ayvalık Cunda Adası'ndan başka yerde yapılıyor mu sepet peyniri?
Yani şöyle söyleyeyim, her yerde yapılıyor.
Her yerde yapılıyor.
Her yerde yapılıyor. Manisa'da yapılıyor, Akhisar'da yapılıyor, her yerde yapılıyor. Balıkesir'de yapılıyor.
Ama burası biraz öne çıktı galiba bu konuda.
Bunun bir ismi de Manyas peyniri diye geçer.
Manyas peyniri dedi.
Ama o Balıkesir yöresine aittir. Bizim buradaki Giritlerin ismi kelle peyniridir.
Kelle peyniri.
Şu anda sürümü çok olduğu için her taraf yapmaya başladı. Sepetlerini alıp yapıyorlar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eğer yarın gündüz buradaysanız imalatı çekebilirsiniz.
Nerede yapılıyor imalat? Üst katta.
Buyurun, çıkmak istiyorsanız çıkarım.
Şu anda yok.
Şu anda boş yukarısı. Yarın saat 11 gibi sütten dönerim ben. İşleme başlarım. Ortalama lorun çıkma saati falan 3.30'u buluyor. Taze lor. Yarın yine sepet yapacağım. Kelle peyniri yapacağım. Birebir çekebilirsiniz.
Haftada bir mi yapıyorsunuz sepet peynirini?
Yoğurt ihtiyacım olmadıkça sürekli.
Sürekli.
Baharatlı çeşitlerini yapıyorum. Sade çeşitlerini yapıyorum. Hepsi.
Kilosu ne kadar sepet peyniri?
20 lira.
20 lira. Başka ne tür peynirleriniz var?
Teneke tulum dediğimiz peynirlerimiz var. Beyaz peynir, tereyağı.
Bu İzmir tulum mu?
İzmir tulumla kardeş bunlar. Yani
İzmir tulumla Bergama tulum arasında bir fark var mı?
var. Yapım kıvamları var, tuz oranları farklıdır bir de.
Bergama tulum da galiba anılan bir peynir türü.
Evet, Bergama tulum daha sert bir peynirdir.
Evet.
Daha çeşnili. İzmir tulum ve bizim teneke tulum, Ayvalık tulum dediğimiz taze kaşara yakın bir peynirdir.
Evet. Mesela Erzincan tulumdan farklı değil mi?
Çok farklı. Tabii onlar şey değil, Erzincan tulum ya da deri tulum gibi olmaz.
Çok farklı.
Bizdeki kalıplar kaşar kalıpları gibidir. Taze kaşar kalıpları gibidir.
Evet. Başka ne peynirlerimiz var?
Başka? Eski kaşar yapıyoruz kış aylarında.
Eski.
Koyun sütleri.
Çeçil peyniri yok değil mi?
Çeçili o. Yani tamamen fabrikasyon değil, el yapımı olduğu için onlara giremiyor.
Çeçil. Evet. Kars kaşarı yok. Kars gravyeri yok.
Ege peynirleri demek ki Güneydoğu ya da Doğu Anadolu bölgesine göre bir farklılık gözetiliyor.
Çok farklı, çok farklı.
Çok farklı. Peki efendim. Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.